PLS50 beyaz plise perde. Bu ürünün aldığınızda 4 adet montaj ayağı size gönderilir. Bu ayakları iplerin uzunluğuna göre cam balkon veya normal pencerenize montaj yapmalısınız. Bunları yaptıktan sonra iki tane üst tarafı ipler dışa gelecek şekilde montaj ayağına takıyorsunuz. Altları da yine de ipler dışa gelecek şekilde taktıktan sonra perdeniz kullanıma hazırdır. İsterseniz yukarı toplayabilirsiniz. İsterseniz alt tarafı açık bırakabilirsiniz. İsterseniz üst tarafı yarım bırakıp yarım açabilirsiniz. İsterseniz ortada toplayıp alt ve üstü açık bırakabilirsiniz. Kumaşlar kaliteli kumaş olduğu için güneşte deforme olmaz. Bu perdelerin yıkaması da çok kolaydır. Yıkamak için bu montaj aparatlarından ayakları çıkaracaksınız. Çıkardıktan sonra düz bir zemine yatırıp istediğiniz şekilde yıkadıktan sonra tekrar toplayıp perdenizi asıp kurutabilirsiniz.